Merhaba arkadaşlar. Meleklerimin yumurtlama sahnesini izlemiştiniz. Meleklerin yumurtalarını ayrı bir akvaryuma aktardım. Metilen mavisiyle dezenfekte ettim akvaryumu ve yumurtalar 4 günün sonunda takriben 4-5 gün içerisinde çıkmaya başladılar. Çıkan yavruları size şimdi göstereyim. Çok küçük, sevimli böyle yumurta sarısı kesesi olan böyle küçücük, nasıl diyeyim size, kendine ayrı olmayan, yerlerde yuvarlanan yavrular çıktı. Onları göstereyim şimdi size. Şu anda ikinci gün yumurtadan çıkmalarının. Gözleri yoktu ilk çıktıklarında. Şimdi yeni yeni gözleri falan belirmeye başladı. Böyle cama falan yapışıyorlar. Yerlerde sürünüyorlar. Böyle garip bir olay. Ve yumurta sarısının üstünde küçücük bir hava kesesi. Onları dengede tutacak hava kesesi de oluşmaya başladı yavaş yavaş. Gözleri çıktı. Vücudu yavaş yavaş balığa benzeyecek herhalde. Şu anda çok aciz küçük bir haldeler. Sanırım bir haftalık olduğunda serbest yüzmeye başlayacaklar gibi görünüyor. Bir haftalık olduğunda tekrar size çekip bunu göstermek istiyorum. Yerlerde yatan yavrular da var. Şurada görüyorsunuz. Şurada bir tane filtre süngerin altında sallanan var. Şurada yerde yatan var iki arkadaş. Burada var yine camda sallanan bir tane. Şu anda yüzemiyorlarken bunları saymaya çalıştım. 150 civarında yavru var. Hepsi dağılmış şekilde. Evet arkadaşlar, melek yavrularımızın yumurtadan çıkmasından itibaren tam 30 gün oldu. Şimdi size 30 günlük manacapuru Red Sholder kızıl sırtlı meleklerin kısa bir videosunu çekeceğim. Tam 30 günlük yavrular.
Evet. Videomuz, kameramız çabuk odaklayamadı, bir an bulandı ama şimdiki. Evet, 60-70 santimlik bir akvaryum bu. İki tane pipo filtre çalışıyor. İçindeki suyu dezenfekte eden sistemi açmadım yavruları çeker diye. O şu anda fişi takılı değil. Evet. Yavrularımızın üst yüzgeçleri çıkmaya başladı. Vücutlarında da renkler belirmeye başladı. Evet, şöyle görüyorsunuz, bazılarında kırçıllar, çizgiler çıkmaya başladı üstlerinde. Şöyle yakın çekmeye çalışacağım ama hareket ettikleri için bir türlü odaklayamıyor. Şu anda bunlar küçük yumurtayken, yani yeni çıkmışlarken saymaya çalıştım. 150'nin üstünde yavru var. 150-200 adet arası. Şuradaki yavru bayağı büyümüş. Heh, odakladım gibi onu ama. Çekil lan önden. Evet, şu yavru bayağı, bayağı bir büyümüş. Evet, şöyle bir zoom yapayım. Lan küçük pislik. Bir hareket etme de şöyle senin görüntünü alalım. Evet. Odaklamayı başardım. Camdaki çizikleri odakladı. Akvaryum çok eski bir akvaryum olduğu için camda çok çizikler var. Şu kırçıllıyı bir odaklamaya çalışacağım. Gel la buraya. Kaçma, dur. Gel buraya. Manacapuru Red Sholder. 30 günlük yavru. Evet arkadaşlar, bu yavrular tam 30 günlük.
İçlerinde albino çıkan görmedim. Hepsi aynı renk. Albino da çıksaydı güzel olurdu içlerinden. Demek ki soylarında albinoluk yok. Şunu bir odaklayayım lan. Hadi. Hadi. Camdaki kirleri alıyor. Neyse. O kıl gibi aciz yüzemeyen, camlarda sürünen, yerlerde yuvarlanan yavrular biraz biraz yüzgeçleri falan olsun meleğe benzemeye başladılar. Yavaş yavaş angel fish görünümünü almaya başladılar. Manacapuru Red Sholder Angel Fish. Evet. Vay my baby. Oh, küçük bebek. İni mini birler bunlar. Geleceğin kızıl sırtlıları. Hadi be. Takriben boyları 7 milimle 1 santim arası olanlar var. Kafasından, burnundan kuyruğuna kadar. 1 santim ya gelir ya gelmez. En büyükleri. Şuradaki mesela, şu ortadaki 1 santim anca gelir gibi. Şu. Şu. Evet, bağırsakları görünüyor içinde. Evet, alt yüzgeçleri kararmaya başlamış. Üst yüzgeci kararmaya başlamış. Evet, aşama aşama büyümelerini çekeceğim size.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size büyümeye devam eden meleklerimi çekeceğim. Melek yavrularımız yumurtadan çıkalı tam 4 ayı geçti. 4 ay 10 günlük oldular. Şimdi size onları göstereyim. Gayet hızlı büyüyorlar. Ve anne babalarının yanına saldım. Evet, bu bir bitki akvaryumu. Evet, mini mini birler burada. Evet, o küçücük larva gibi yavrular bu hale geldi. Onları ayrı bir akvaryumda tutmaktansa anne babalarının yanına salayım dedim. Gelin bakalım. Şöyle az bir şey yem attım. Bakalım nasıl yiyecekler.
Evet, bu da erkeklerden bir tanesi. Anne babalar 3-3,5 yaşında. 3 yaşını geçtikleri kesin de. Şimdi hatırlamıyorum kaç yaşında olduklarını. Bunları aynı bu şekil 50 kuruş gibi boydayken almıştım. Kendim büyüttüm bunları. Ve koca olan burada işte. Manacapuru Red Sholder Angel Fish. Evet, bitkilerin arasında da yavrular var. Mini mini birler. Korkuyorlar bir de kameradan. Bak bak hareketlere bak. Evet, büyüdükçe sırtları kızıllaşıyor bunların. Güzel bir ırk.